Edirne'de Yeni Sanayi Sitesi üst yoluna yapılan otopark ve asfalt yol esnaflar tarafından takdir topluyor. Yeni Sanayi Sitesi Başkanı Adnan Taşkın, İl Özel İdare tarafından yapılan 3000 metrekare otopark için Edirne Valisi Yunus Sezer'e, asfaltlama çalışması içinse Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan'a teşekkür etti. Taşkın, sanayi sitesine belediye tarafından yapılan tuvalet için de Başkan Gencan'a ayrıca teşekkür etti.
Yolumuz oluyor Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza, hepsine emeğe geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepsinden. Bir Edirne için büyük güzel bir otopark kazandık. Otoyolumuz da oluyor. Çok çok güzel. Sayın Belediye Başkanımıza ayrıca bize tuvalet yeri yaptırdığı için onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Güzel bir tuvalet verdi bize.
Teşekkür ederiz başkanımızdan. Çok sağ olsun, tertemiz olacak. Şimdi güzel tertemiz olacak inşallah. Otopark da çok güzel oldu. Tertemiz, karşıda burada atık araçlar vardı. Onlar kaldırıldı. Çok güzel oldu yani. Yaptım mı oluyor.